Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, Cixoncuların yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kanal e, tanıtım yapacağım. E, bu arkadaşımız bize e, bir intro yaptı. E, onun için ona teşekkür etmek amacıyla kanalını tanıtacağım. E, kanala e, abone olun, yani bize yardım etti. Çok teşekkür ederiz. Ya introsu da güzel oldu, atacağız onu. E, başına koyarız ya da sonuna koyarız. Bilmiyorum. E, İşte işte güzel bir kanal. Ee, Geçilmeyen Bölümler adlı. Ee, işte güzel yani, ha, Minecraft minik Minecraft çekiyor. Ee, intro falan yapıyor. Ee, altına kanalın linkini atarım. İşte Survival oynuyor, intro yapıyor. İşte işte bu bana bana özel yaptı. Bakalım bir. İşte intro kas kasmıyor da şey, videodan dolayı kasıyor gibi gözükebilir. Bana özel yaptı bunu. Çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi a, am, ne neyse onu çekiyor işte, şu anime, animasyonu mini game çekiyor işte, Minecraft çekiyor. Sonra The Walking Dead çekiyor. Ya abonun güzel bir kanal. İşte öyle speed art falan, speed art falan yapıyor. Mafia iki çekiliş yapıyor. Ay, güzel bir kanal. Benim çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederiz. Ee, küçük oyunlar, Outlast, sonra böyle işte geçilmeyen bölümler, ee, Steam falan var. Vlog yapıyor. Yani güzel bir kanal. Ee, tavsiye ederim gelmenizi. İşte abone olun. Ee, alttan ben linkini atarım, kana-, kanalın link-, linkini atarım. Ee, evet arkadaşlar, başka video, bu videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.